Merhaba, çinko ile ilgili ikinci videomuzda da çinko elementinin vücudumuz için sağladığı faydalardan bahsetmeye çalışacağım. Burada tabii fayda konusunu bahsedecek olursak burada aslında sizde bir eksikliğin hekiminiz tarafından tespit edildiği ve bu eksikliğin giderilmesi sonucunda oluşacak faydalardan bahsettiğimizi belirtmek istiyorum özellikle. Çinko eğer eksikliğiniz var, bunu takviye olarak kullanırsanız veya besinsel olarak bunu tamamlarsanız ne gibi faydalar görürsünüz? Bunu anlatmak istiyoruz, tekrar belirteyim. Birincisi bağışıklık sisteminizin güçlenmesi. Yani çinko aslında bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi açısından çok önemli bir element. Direkt bağışıklık sistemi hücrelerinin kendisini uyarıyor ve bu konuda da enfeksiyon riskinizin azalmasına yol açabiliyor veya enfeksiyonların daha hafif atlatmanıza yol açıyor. Yapılan bir takım çalışmalarda işte soğuk algınlığı, grip, üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren hastalarda hastalığın ilk günlerinde çinko kullanıldığında semptomların daha hafif geçirildiği aslında gösterilmiş. Yani çinko bağışıklık sistemi için dediğimiz gibi çok önemli bir destekleyici element. İkincisi kronik yorgunluk sendromu veya kronik yorgunluk durumlarınızı azaltıyor. İşte daha enerjik, daha zinde seyretmenize yol açıyor. Eğer yara iyileşmeleri varsa yaranızın daha hızlı iyileşmesine katkı sağlıyor. Bu konuda katkı sağlayıcı özelliği var. İshalden korunmada veya ishal olduysanız bu süreci hafif atlatmanızda yardımcı olabiliyor. Güçlü bir antioksidan, bu nedenle antikanser etkileri olabileceği yönünde bilgiler var. Hücrelerinizin sağlıklı bir şekilde çoğalmasına ve büyümesinde yardımcı. Bu nedenle çocuklarda büyüme gelişme geriliğinin desteklenmesi açısından oldukça önemli yine çinko. Yaşlılarda görülen sarı nokta dediğimiz işte görme kayıpları, maküler dejenerasyonu, görme azalması durumlarını da çinko destekleriyle fayda görüyorlar bu hastalar. Gerçekten bunun azalmasında etkili olabiliyor. Yine saçları, tırnakları güçlendirebiliyor. Saç dökülmelerini azaltıyor, tırnak kırılmalarını azaltıyor. Tırnak üzerindeki lekelenmeleri azaltabiliyor. Peki biz çinko eksikliği olanlara neler öneriyoruz? Öncelikle bir kere değerleri normale yakınsa hani beslenme olarak bu konuda bir takım düzenlemeler yapmalarını öneriyoruz. İşte çinko içeren besinlerin daha fazla tüketilmesi, işte kırmızı et, beyaz et olabilir, deniz ürünleri olabilir, sakatat olabilir, bir takım sebzeler, işte bazı kuru yemişler, bazı yağlar, tohumsal yağlar gibi yağların kullanılması bu konuda fayda sağlayabiliyor. Veya çinko eksikliğini işte kolaylaştıran bir durum varsa işte alkol alımı olabilir, vegan beslenme olabilir, bu gibi durumlar veya bir takım işte demir hapları ile birlikte kullanılan gibi durumlar varsa da buralarda hani mümkünse ya ekstra takviye alınması ya da ortadan kaldırılabilecek durumlar varsa veya azaltılabilecek durumlar varsa bunların azaltılmasını öneriyoruz. Tabi buna rağmen de hekiminiz tarafından çinko takviyesi kullanmanız gerekli görülmüşse de bu takviyeleri kullanmanızı öneriyoruz. Çinko konusunu iki video ile toparlamaya çalıştım.
Yani bu konuyla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Siz de bu veya benzeri videoları görmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.